Et duvarlara çarptıkça kuşların ağızları, karnımda devleşen bir orduyu uyandırıyor. Hicazkar vişneli kargalar. Mateme, matemle yazan ülkeler gibi, Arnavut tepede bekletiyorum kalbimin ellerini. Ölümüne susan karada yürüyen gökle, ayaklarımızın üzerinde duran cesetlerimizden sıyrılıp geliyorum. Sana, bana, bizsizliğe. Mezar kazan ışıkların orada, bir caddenin tam ortasında seni bekliyorum. Yakup'tan, Hüseyin'den geçiyor gözlerimin içi. Üzgün işareti veren kalbimde, tüm yer lambalarının şalterleri açık. Ey etinde, kemiğinde, Hicazkar vişneli kargaları büyüten çocuklar. Üzerimde filizlenen Habibi'yi kurtarın. Kalbim sağımda dönüyor.